Merhaba, yeni ve kritik bir haftaya başlıyoruz. Özellikle hafta sonu yaşanan İran'ın İsrail'e saldırısı üzerine piyasalarda bir korku var. Elbette ne olacağını bilmiyor piyasalar. Öncelikle bir başlangıçtan bahsedelim. Artık Orta Doğu'da dengelerin normal kalması mümkün değil. Peki kısa vadede bir saldırı ya da bu işin büyümesi olabilir mi? Bakın, kısa vadede belki olmayabilir ama artık İran ve İsrail arasındaki bu gerilimin İran'a bir Amerikan saldırısı düzenlenmesiyle ilgili daha önce Irak'ta yaşadığımız sürece dönmesi mümkün olarak görülüyor. Neden görülüyor? Çünkü İsrail bu konuda kendi açısından bir avantaj elde etti. Diyorlar ki İran bize saldırdı, bunu belki de nükleer bir silah kullanarak da ileride yapabilir. Demek ki yapıyor. Yani sonuçta aslında İsrail'in tetiklediği, sonrasında da İran'ın saldırısıyla birlikte bir nevi İsrail'in eline bir koz geçmiş oldu ama bu kısa vadede olmasa da orta vadede artık İran'ın başını ağrıtacak olarak, hatta dünyanın başını ağrıtacak. Öncelikle bu Türkiye'ye çok kötü yansır. Unutmamak lazım. Bu bölgenin karışması, Orta Doğu'nun karışması bir süre daha devam ederse ons altındaki hareketinde yukarı yönlü olması beklenebilir. Ben en azından kısa vadede bir geri çekilme beklesem de orta vadede yukarı yönlü hareketin, özellikle yukarıda Ukrayna Savaşı var, aşağıda Orta Doğu karışık, bizim çevremizde olan bölgedeki bu karışıklığın sürmesi bir süre daha altının yükselmesine sebebiyet verecektir. Ama kısa vadeli elbette bir geri çekilme olabilir. En azından bir sakinleşme süreci yaşanabilir ama artık iki bin iki yüz doların altına kısa vadede gelmesini beklemiyorum. Çünkü artık bir eşik aşıldı. O aşıldıktan sonraki nokta yeni bir dünya diye özetlenebilir. Kısa vadeyi elbette söyledik. Gram tarafındaysa iki bin beş yüzlerin üzerine geçmiştik. Başlangıç yine aynı olabilir ama kalıcı olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerilim de artık İsrail saldırırsa bu gerilim büyüyecek. İsrail'i de bir süre teskin ederler diye düşünüyorum. Ardından yine ortalığı karıştıracaktır. Bu karıştırma sürecine kadar gram altında yukarı yönlü hareketler için hazır olmakta fayda var.